Kullanıyorum. Aynı zamanda Korat da var bende. Ee, birçok ucu var. Şevket abiyle tanıştım. Şevket abi dün yolda, hatta o heyecanla ben uçları yaptım. Ama tekrar sözüm olduğu için dediğim gibi göstermek istedim. Size paylaşmak istedim. Ee, yaptığım uçlar vardı. Şunlar benim saf bakır uçlarım. Şunlar da e, Queen normal piyasada satılan uçları. Ben çok aldım, çok denedim. Hatta J B C alıyordum. Dakika doksanda Şevket abiyle tanışınca gerek kalmadığını anladım. Şimdi şu benim gündelik kullandığım bir uç. Şu da bakır bir uç. Ee, bunu daha önce yapmıştım. Yine yapımını anlatacağım. Nasıl revize edeceğinizi. Şimdi normalde Quick'te ben bakır ucu iki yüz elli derecede kullanıyorum. iki yüz otuzda iki yüz seksen arasında kullanabilirsiniz. Ee, iki yüz elliyi alalım. Göstersin arkadaşım iki yüz elliyi. Şimdi normalde e, zımparalamak gerekiyor. Eski bunlar çok kötüydü. Üzerinde oksit vardı. E, ben Dremel'e herhangi bir zımpara ucu takarak hepsinin üzerindeki e, kötü pisliği aldım ve tinerle temizledikten sonra e, normalde ilk başta lehim yedirmek gerekiyor. Ben tersinden gittim. İlk önce solüsyon, sonra lehim. E, burada dikkat etmeniz gereken nokta peçeteye silmeniz gerekiyor. Onun da esprisi şu. E, ucu deforme etmemek için işte tele sürttüğünüzde uç bir zımpara görevi görüyor tel. Uç deforme oluyor. Şimdi S üçün şaselerini herkes bilir. Çok sağlamdır. Ee, şöyle göstereceğim. iki yüz elli derecede ben bakır uçla S üçün şasesini şu şekilde lehimleyebiliyorum. Bakın arkadaşlar, iki yüz elli derecede S üçün şasesine şunu yapmanız çok zordur elinizdeki standart havyalarla, ki ben Quick iki yüz otuz altı kullanıyorum. Görüyorsunuz. Hatta burası ısındığını farz edersek şurada da bir şase var. Bakın. Gayet rahat. Bu iki yüz elli derece çalışan bakır bir uç. Universal uçlarda ben üç yüz on üç yüz yirmi derecelerde de çalışıyorum. Ee, mükemmel. Bakır uçta hatta daha da mükemmel ama normal uçlarda da mükemmel. Yapmanız gereken şey çok basit. Eski atık uçlarınızı, e, atmaya düşündüğünüz uçlarınızı ilk önce Dremel'le veya bir zımparayla e, temizliyorsunuz. Normal. Temizliğini yaptıktan sonra benim yaptığım ilk önce solüsyon. Daha sonra lehimi güzelce yediriyorum. Tabi bu ben birçok videosunu paylaştı kullananlar. Bu kadar parlaklığını size anlatamıyorum. Videoda düzgün çıkmıyor. Şöyle temizledikten sonra bir daha yediriyorsunuz. Bayağı bir lehim var tabi, S üçle şey yaptık. Tel kullanma dedi Şevket abi. Uç ölür dedi. Abi dedim ölsün yani. Ben normalde üç ayda bir uç yiyordum. altı ayda gitsin, bir sene gitsin ama bana beni yormayacak bir lehim yapsın. Hatta e, şöyle de gösterelim. Dediğim gibi bakır bir uç.
Bakın bakır ucu. Şimdi normal piyasadaki benim çok ince kullandığım bir uç. Gündelik işler için kullanıyorum bunu genelde. Hatta birçok uç kullanıyorum. Karıştı hepsi birbirine. Normalde üç yüz onda kullanıyorum bunu. Normalde milletin tezgahına bakıyorum. üç yüz yetmiş üç yüz seksenlerde kullanan var. Bu atıl bir uçtu ki yeni uçta performansı nasıl olacak az çok kestirebiliyorsunuz. Ee, yeni bir yer yapalım. Yukarıyı yaptık. Şuraya yapalım. Bakın. Bu da üç yüz on bir derecede standart alüminyum alaşımlı, alüminyum bakır karışık bir uç. Olay bu. Hele ki boardta lehim yaptığınızda, normal çalıştığınızda inanılmaz bir performansı var. Şevket abiye çok teşekkür ediyorum. Beni iki bin beş yüz üç bin lira verip bir J B C almaktan kurtardı. Herkese iyi çalışmalar.